Ozanların Dilinden programı ile TRT Türkü kanalında sizlerle birlikteyiz. Ben Halk Ozanı Aşık Mustafa Aydın. Tonmeisterimiz Ali Taşçıoğlu, teknik yönetmenimiz Erkan Erkanat, program sorumlusu Gül Yeşim Gökçe Hanım. Bugün konuğumuz çok değerli bir sanat camiasında Nihat Nişancı ustadım. Hoş geldin Nihat Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsın?
Allah'a şükürler olsun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Seni gördüm. Öyle daha iyi hissediyorum kendimi.
Eyvallah.
Nihat Nişancı hem isminde ne harfi, soy isminden nişan ne harfi var ya, böyle bir gizem var. Güzellik var.
Eyvallah.
Yani sanatçılar kendi isimlerini genelde hani mahlas takarlar.
Mahlas, evet, evet.
İhtiyaç duyulacak bir isim değil yani.
Değil.
Bunun için
Benim mahlasım soyadımda var zaten. Nişancı.
evet, mahlasın Nişancı. Ben bunu hiç daha önce tanışıyoruz ama bunu konuşmamıştık.
Evet. Tabii. Evet.
Burada fırsat olunca sorayım diye. Sevgili Nihat Usta, senin güzel sesin ve sazınla merhaba diyelim dostlarımıza, dinleyenlerimize.
Teşekkür ediyorum. Merhaba diyelim. Diyelim.
Hangi eserle merhaba diyeceğiz?
Kendi eserim olan sözümüzü bana ait bir eser. Babam isimli bir eser.
Baba, bütün babalara armağan olsun.
Hı hı. Armağan olsun. Bütün babalara armağan olsun.
Buyurun.
Aklımda yürekte sensin, günler geçmez soldum sessiz. Aklımda yürekte sensin, günler geçmez soldum sessiz. Bir umuttun yandım sonsuz, sen gittin ya benim baba. Sen gittin ya garip babam, türlü dertler benim babam. Dipsiz deryalara daldım, savruldum tükendim babam. Sen gittin ya garip babam, türlü dertler benim babam. Dipsiz deryalara daldım, tükendim yaşlandım babam.
Günü güne ekler oldum, sonsuz da sarardım soldum. Günü güne ekler oldum, sonsuz da sarardım soldum. Muhannet elinde yandım, sen gittin ya benim babam. Sen gittin ya garip babam, türlü dertler benim babam. Dipsiz deryalara daldım, savruldum tükendim babam. Sen gittin ya garip babam, türlü dertler benim babam. Dipsiz deryalara daldım, tükendim yaşlandım babam.
Evet, bir baba eseri, sözü müziği Nihat Nişancı'ya ait bir eseri seslendirdi sevgili Ustad Nihat Nişancı. Müsaadeniz olursa Hüneri Kaldı diye bir eserde koşmada ben okuyayım.
Tabii ki.
İlk kez okuyacağım bunu da. Sözleri bana ait.
Eyvallah.
Becerebilirsem bakalım neyi anlatıyor.
<laughs> Eyvallah, yok yok, becerirsin tabii ki. <laughs> Erbap tabii ki becerecek.
Kavuşmak güzeldir, ayrılık zordur. Dalların kırılmış çınarı kaldı. İçimde hasretin ateşi kordur. Hasretin sönmeyen feneri kaldı. Feneri kaldı, feneri kaldı.
Ecelin elinden kaçamaz oldu, cehiz sandığını açamaz oldu. Etrafına neşe saçamaz oldu, nazik ellerinin hüneri kaldı, hüneri kaldı. Solmamıştı ellerinden kınası, benim gibi sevemezdi anası. Yavrularım ile çekerim yası, sözü kulağımda öneri kaldı, öneri kaldı. Mustafa'yım sensiz çekerim zulüm, seni benden aldı götürdü ölüm. Mahşerde kavuşmak nasipse gülüm, bahtımızın akan pınarı kaldı, pınarı kaldı.
Yüreğine, kalemine sağlık.
Eyvallah ustadım. Bunu ne zaman niye söylemişim ama şimdi anlıyorum ki sözler rahmetli eşime söylediğim türkülerden biriymiş demek ki bu da bir trafik kazasında kaybetmiştik.
Harika bir eser. Çok güzel. Eyvallah. Evet.
Evet ustadım, programımız TRT Ankara Radyosu Muzaffer Sarı Sözen stüdyosunda devam ediyor. Ozanların Dilinden programın konuğu bugün Nihat Nişancı. Ustadım hangi eseri dinleyenlere armağan eder?
Bir tane daha kendime ait eser, söz müzik gene.
Evet.
Hicran Yarası diye bir eserim.
Hicran Yarası.
Evet.
Çok güzel geliyor kulağa Hicran Yarası.
Onu yorumlayacağım.
Bakalım.
Hicran Yarası.
Buyurun.
Hicran yarasıyla oldum divane, deli derviş gibi düştüm ne hale. Bülbül güle küsmüş kalmış bir çare, akar gözüm yaşı durmaz sel gibi. Bülbül güle küsmüş kalmış bir çare, akar gözüm yaşı durmaz sel gibi. Sesin duydum kuru, daldım dirildim. Firkat oldum yollarına serildim. Yemeden içmeden sudan kesildim. Poyraz idim oldum yel gibi gibi. Yemeden içmeden sudan kesildim. Poyraz idim oldum yel gibi gibi. Asker oldum vatan Yurduma, kuşandım mavzeri, çıktım dağlara. Canım siper ettim kavim kardeşa, yar haber yollamış gel gibi gibi. Canım siper ettim kavim kardeşa, yar haber yollamış gel gibi gibi.
Yar haber yollamış gel gibi gibi.
Gel gibi gibi.
Evet. Yüreğine sağlık. Bir ozan vasfını taşımak için 3 S'ye sahip olmak lazım. Ses, saz, söz. Bu da sevgili Nihat Nişancı'da var.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum.
Ustadım, hızını kesmeyelim. Bir eser daha alalım. Ben araya girmiyorum. Seni dinleyenlerimizle baş başa bırakmak istiyorum. Hangi eser var sırada?
Gene sözümüze ait bana bir uzun hava okuyacağım.
İsmi ne eserin?
Kendimden geçtim.
Geç kendinden, bizi de geçir. Hadi bakalım.
Kendimden geçtim.
Buyurun.
Bu dünya darmış da keyfine düştüm. Kimsesizdim, olur olmazla gezdim. Çaresizdim, boynumu büktüm, dardım. Nedir bu dünya, nedir bu dünya? Kendimden geçtim, kendimden geçtim. Aman aman aman.
Aman aman. Çaresizdim, boynumu büktüm, dardım. Nedir bu dünya, nedir bu dünya? Kendimden geçtim, kendimden geçtim. Aman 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 aman. Gidirem gidirem de yolum tükenmez. Varacağım topraklarda halım bilinmez. İstirem bir canda salım erişmez. Nedir bu dünya, nedir bu dünya? Kendimden geçtim, kendimden geçtim. Aman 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 aman. İstirem bir canda salım erişmez. Nedir bu dünya, nedir bu dünya? Kendimden geçtim, kendimden geçtim. Aman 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 aman.
Kendimden geçtim.
Kendimden geçtim.
Nedir bu dünya?
Bu dünyanın halından kendimden geçtim.
Eyvallah. Nihat Nişancı içinde Erzurum lehçesi sezdim türkünün. Ben Nihat Nişancı'yı Ankara'da tanıdım.
Yok, Nihat Nişancı Erzurumlu.
Erzurumlu ama Ankara'da mı doğup büyüdü yoksa gençliği mi geçti?
Ankara'da doğdum, büyüdüm. Annem Erzurumlu, babam Erzurumlu, eşim Erzurumlu.
Yani Ankara'da doğup büyüsen de
Tabii ki lehçemiz kaybolmadı.
kaybolmadı. Eyvallah, yüreğine sağlık.
Daha ne cevherler göreceğiz, duyacağız. Evet.
İnşallah.
Evet.
<laughs>
O zaman programımız sınırlı, zamanı değerlendirelim.
Tamam.
Bir eser daha.
Tamam.
Hangi eser var sırada?
Bu eserin de söz müziği bana ait.
Buyurun.
Yüce dağların başına, bülbül konmuş bağlarına. Hem ağlaram hem yanaram, derman bulmaz hallarıma. Yüce dağların başına, yüce dağların başına, bülbül konmuş bağlarına, bülbül konmuş bağlarına. Hem ağlaram hem yanaram, hem ağlaram hem yanaram, derman bulmaz hallarıma, derman bulmaz hallarıma. Aman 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 aman, yar bulunmaz derde derman. Aman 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 aman, kalmadı dizimde derman. Aman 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 aman, yar bulunmaz derde derman. Aman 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 aman, kalmadı dizimde derman. Yürekte kanar yaralar, yürekte kanar yaralar, yok ki dermanım saralar, yok ki dermanım saralar.
Aşk halidir yanar gönül, aşk halidir yanar gönül. Dostum düşmanım bileler, dostum düşmanım bileler. Aman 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 aman, yar bulunmaz derde derman. Aman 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 aman, kalmadı dizimde derman. Aman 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 aman, yar bulunmaz derde derman. Aman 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 aman, kalmadı dizimde derman.
Kalmadı dizimde derman.
Derman.
Yüreğine sağlık ustadım.
Teşekkür ediyorum.
Sözü müziği kendi dükkanının mahsulünü paylaştın dostlarımızla, dinleyenlerimizle.
Mahsul. <laughs> Evet. Teşekkür ediyorum.
Müsaaden olursa bir eser de ben okuyayım. Bunu da ilk kez okuyacağım.
Tabii ki.
Diyorum nasihat babında böyle gider ise yolda kalırsın, aklını başına devşir diyorum. Genelde atalar evlatlarına veya işte babalar, büyükler gençlere nasihat anlamında söyleyebilecek bir türkü.
Evet.
Böyle gider ise yolda kalırsın, aklını başına devşir diyorum. Başına bin türlü bela alırsın, ahmaklar bu yükü taşır diyorum, taşır diyorum.
İhtiyatlı kullan sıcak parayı, muhafaza eyle soğuk arayı. Elleme kapanmış gizli yarayı, düşmanlar yeniden kaşır diyorum, kaşır diyorum. Elleme kapanmış gizli yarayı, düşmanlar yeniden kaşır diyorum, kaşır diyorum. Mustafa hayatı yaşa doyunca, sana zarar verir karşı koyunca. Engeller tanıma hayat boyunca, arabanı dağdan aşır diyorum, aşır diyorum. Engeller tanıma hayat boyunca, arabanı dağdan aşır diyorum, aşır diyorum. Evet ustadım, bir programın daha sonuna geldik. Senin güzel bir eserinle veda etmek istiyorum. Hangi eseri okuyalım?
Yine sözümüzü bana ait bir eser Ömrüm.
Ömrüm. Evet. Haftaya aynı gün ve saatte sizlerle olmak ümidiyle hoşça kalın diyoruz. Konuğumuz Nihat Nişancı'nın Ömrüm eseriyle veda ediyoruz. Hoşça kalın.
Göz görür yalanı yok, dil konuşur kemiği yok. Sözümüzdür sitemim yok, sen gel de anlat beni yor. Sözümüzdür sitemim yok, sen gel de anlat beni yor. Ömrüm, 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 sahipsiz ömrüm. Sen gel de anlat beni yar. Ömrüm, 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 sahipsiz ömrüm. Sen gel de anlat beni yar. Yüreğimde kanar durur, anlatamam, vurur ha vurur. Türlü dertlerle avunur, sen gel de anlat beni. Türlü dertlerle avunur, sen gel de anlat beni yar. Ömrüm, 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 sahipsiz ömrüm. Sen gel de anlat beni yar. Ömrüm, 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 sahipsiz ömrüm. Sen gel de anlat beni yar.